Bir İtalyan olarak neden çukur şapkam ve tişörtüm var? Türkçe öğrenmek için bir dizi ararken Çukur dizisiyle karşılaştım ve tüm bölümleri izledim. Bir gün Melis'le İstanbul'a gittiğimizde dizinin çekildiği Balat semtine gezmeye gittik. Derken genç bir adamın açtığı bir tezgahın önünden geçerken adam bize seslendi. Yanına gittik. Çukur işareti olan eşyaları satıyormuş. Normalde satıcılar çok tatlı sözlü olur. Ancak bu çocuk Çukur dizisinden fırlamış gibiydi <laughs> ve çok sinirliydi. Şapka almam için çok ısrar ediyordu. Bir şey almadan gitmemize de izin vermiyordu. O sırada kendimi dizinin ilk bölümünde Çukur mahallesine yanlışlıkla giren adamlardan biri gibi hissettim. O insanlara ne olmuştu biliyor musunuz? Kendilerine birer gazoz ısmarlamış, daha sonra İdris Baba'dan tokatı yemişlerdi. <laughs> Ne gazoz ne de tokat istiyordum. O yüzden hemen bir şapka bir de tişört aldım. Ve üzerimden çıkarmayacağıma yemin ettim. O günden beri şapkayı da tişörtü de sürekli giyiyorum.